Türk Hava Yolları startı verdi. Suriye için ilk sefer yapıldı.
12 sene o Suriye gitmedi. Yani şimdi ilk akraba bir de arkadaşlar görmek için istiyor. Bir de Suriye yeni Esed yani sonra düştü. Yani çok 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 mutlu. Bir de inşallah hayır gelecek. Bir de çok teşekkürler size için.
İnşallah ben çok mutlu. Şam'a gideceğim. 12 sene sonra tekrar döneceğim, Şam'a döneceğim inşallah.
Yaklaşık 13 yıl aranın ardından Şam'a seferler başladı.
Ben Şam'ı 1000 yıl öncesinden bilirim. Annemin sütü kadar yakın bana. Bu sözlerle duyurmuştu Şam'a ilk seferlerini Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi. Biz de o uçağa bindik ve yaklaşık 2 saat sonra Suriye'nin başkenti Şam'a ulaşmış olacağız.
13 sene sonra ilk uçakla Şam'a gidiyorum. Kendi memleketime, kendi ülkeme gidiyorum. Şam'ı göreceğim ve çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Türk devlet ve Türk millet çok teşekkür ederim.
Kimisi duygulanarak ağladı, kimisi ise heyecandan oynadı. Herkes uçağın bir an önce havalanmasını bekledi.
Biz de büyük bir heyecanla bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Koltuğumuza oturduk. Yaklaşık 2 saat sonra Şam'da görüşmek üzere.
Uçak yaklaşık 2 saatlik uçuşun ardından Şam'a indi.
Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyoruz size. Türkiye çok seviyor. Eyvallah, sağ olun.
Allah'a çok şükür ilk başladık, gideceğiz. Çok mutluyuz.
Uçağımız Şam Uluslararası Havalimanı'na tekerini koyduğu andan itibaren büyük bir coşku, büyük bir mutluluk hakim. Şu an itibariyle yaklaşık 350 kişilik bu uçağın içerisi büyük bir coşkuyla Şam Uluslararası Havalimanı'na inmenin mutluluğunu yaşıyor.
Uçağın inişi resmi törenle karşılandı.
Türk Hava Yolları'nın TK 846 sefer sayılı Akdeniz uçağı Şam Uluslararası Havalimanı'na büyük bir coşkuyla indi.